Ne dir bilmeyiz, biz dağların erleri yuva yaptık göklere, baş döndüren yerlere, engel tanımaz aşarız, yüce engin dağları, el verir uzanırız mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum, düşmanı çelik ben çemle ezerim, her yerde ben varım, havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. hazır, hazır. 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 Türk askeri. Hazır. şerefine Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi Vur canlı silahınla gönül mülkü düzelsin Vur şehitler aşkına Vur sen Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar Vatan toprağı için biz can verip can... yıldızı hak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım feda Arşa açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüzün al Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü Eğer bir sözü varsa Ezilecek başı Hayır hangi delikteki yılansa Gerisi de Vatansa. Ne mutlu Türk'üm diyene Ezan inmez Bayrak inmez Şehitler ölmez Vatan